Böbrek taşı cerrahisinde yeni dönemde artık modern teknolojileri kullanıyoruz. Kesi olmadan idrar yolundan girerek böbrek taşlarını tamamen tedavi edebiliyoruz. Bu endoskopik olarak yaptığımız işlemlerde yeni dönemde özel bir akses kılıf kullanıyoruz. Bunun adı Clear Petra. İdrar yolundan girdikten sonra taşları lazerle erittikten sonra böbrek içerisinde kırılan taşları bu özel kılıf vasıtasıyla idrar yolundan tekrar taşları aspiratif bir kılıf vasıtasıyla direkt dışarı alıyoruz ve ameliyat esnasında tam taşsızlığı sağlayabiliyoruz. Bunun avantajı şu, ameliyat esnasında böbrek içerisinde oluşabilecek basınç minimum seviyeye düşüyor. Dolayısıyla enfeksiyon riski burada minimalize oluyor. Onun dışında aspirasyon çalıştığı için ve basınç düşük olduğu için görüntü kalitemiz de bu nedenle artıyor. Aynı zamanda ameliyattan sonra kalan küçük kırıntıların tamamını aspirasyonla temizlediğimiz için ameliyat esnasında biz tam taşsızlığı görerek elde edebiliyoruz. Bu hastalarımız için çok önemli. Onun dışında artık yeni dönemde eskiden biz bu ameliyatları 2 santimin altındaki böbrek taşlarına yapardık. Daha 2 gün önce çıkan konuyla ilgili randomize kontrollü çalışmada Clear Petra sisteminin kullanılmasıyla beraber 3 santime kadar olan taşlarda da rahat bir şekilde vücutta herhangi bir kesi olmadan tam taşsızlık, diğer perkütan nefrolitotomi dediğimiz sırttan delerek girdiğimiz cerrahi ile benzer başarı oranlarını elde ediyoruz. Aynı zamanda bu ameliyatla hastalarımız ameliyat olduğu günün 6. saatinde taburcu olabiliyor ve yaşamına bir sonraki gün rahat bir şekilde, ağrısız bir şekilde dönüyor. Sonuç itibariyle artık yeni dönemde 2 santimin üzerindeki taşlarda da herhangi bir kesi olmadan endoskopik olarak idrar yolundan girerek Clear Petra sistemiyle tam taşsızlık sağlıyoruz ve hastalarımızın bu açıdan konforu çok artmaktadır.